Evet sevgili dostlar, merhabalar. Hayat Kime Güzel kanalına hoş geldiniz. Şu anda neredeyiz? Nasıl bir içerikle karşınızdayız? Offroad aracımızın önündeyiz. Biliyorsunuz bizim Toyota Hilux'ı takip edenler biliyorlar. Şu anda bir offroad festivalindeyiz. Sapanca Kırkpınar alanındayız. Bizim aracımıza baktığınız zaman da bizim de lastiklerimiz ve aracımız, alt donanımımız, yükseltme kitimiz hepsi offroad donanımına uygun. Biz de gelip buradaki offroad araçlarını görüp keyifli bir zaman geçirelim istedik. Şimdi size offroad alanını gezdireceğiz. Hem burayı tanıtacağız hem de sizlerin de bizim gibi ekran başında keyifli zaman geçirmenizi sağlayacağız. Hadi bakalım neler yapıyorlar offroadçular, onları bir görelim. Evet, Offroad Festivali alanındayız. Burada da böyle karavanlarla yiyecekler falan satıyorlar. Dönerler, köfteler, bir sürü yiyecek alanları var. Oturup burada istediğinizi yiyebilirsiniz. Arka tarafımız Sapanca Gölü. Daha önce biz buraya karavan festivaline de gelmiştik. Bu arada karavanla gelenler de var ama festivalin içeriği gereği offroad araçlarının olduğu yer. Bakın bu alanda pist, burası da parkur. Şimdi parkurdaki yarışta neler olacak? Birazdan onları göstereceğiz. Ve güzel, keyifli olacak. Şu anda offroadların sesini duyuyorsunuzdur. Güzel bir egzoz sesi var. Egzoz sesine bugün doyacağız. Hava biraz böyle yağışlı olacak gibi ama sonuçta adı offroad zaten. Hava şartları ne olursa olsun herkes yolda olacak offroad araçlarıyla. Hadi bakalım güzel enstantaneler yakalamaya çalışalım. Özel donanımlı offroad araçları görüyorsunuz. Donanımları, lastikleri, alt düzenekleri, şanzıman, diferansiyel ve amortisör takımları hepsi özel donanım. Offroad için dizayn edilmiş araçlar ve burada keyifli zaman geçiriyorlar. Görüyorsunuz bazı tamir işlemleri yapıyor. Öyle enteresan durumlar oluyor ki bazen şaftı kırıldığı zaman şaftını bile burada tamir edebiliyorlar. Normalde sanayiye <laughs> götürüp yapman lazım ama öyle biraz da bu yetenekte olması gerekiyor yani. Tamir yeteneği, onarım yeteneği de olması gerekiyor. Evet, şu anda bakın orada bir araç görüyorsunuz ileride ve çıkmaya çalışıyor orada bakın. Ve bayağı zorlu şeyler var, parkur var. Yani etap bayağı zorlu yapmışlar. Biz de bakalım yakından çekmeye çalışacağız onları. Güzel, keyifli geçecek. Bu araçları izlemek keyifli oluyor. İçinde olmak daha da keyifli tabii.
Bu aracın muhtemelen sağ amortisörü patlamış herhalde. Geliyor şu anda bize doğru. Bakın bu tarafa doğru Toyota ve sağa doğru yatık duruyor. Muhtemelen pilotu da iniyor şimdi aşağıya. Araçta bir arıza olma olasılığı çok yüksek. Muhtemelen kırılan bir yerleri var herhalde. Bu şekilde yamuk durduğuna göre. Bu önümüzdeki sarı aracın ön sol lastik patlamış, inik. Bu lastiklere çavuş tipi lastik diyorlar. Çapa lastik diyenler de var. Çavuş tipi lastik, lastiğin deseninin bu şekilde olması. Evet, şimdi parkurun oraya geldik. Parkurda bazı kapılar yapmışlar böyle. Kimisi çukur, kimisi rampa. Bakalım nasıl zorlu bir yarış olacak göreceğiz şimdi. Bir taraftan şöyle kenara gelelim, bizi de ezmesinler. Evet. Offroad donanımlı araçlar hepsi. Bak selam veriyor, görüyorsunuz. <laughs> Evet, şu anda egzoz seslerini duyuyorsunuz. Paldır paldır egzoz sesleri var. Herkes, kimileri ateş yakmış, kimileri karavanla, kimileri offroad araçlarıyla gelmişler. Biz de offroad aracımızla geldik. Bu sefer karavanla gelmeyi düşünmedim çünkü bu gece kalmayacağız burada. Ama konsere kalacağız. Bakın efsanelerden bir tanesi Defender. İşte donanımıyla 10 numara bir araç. Gerçekten bu araçların duruşunu, tipini ve şeyini seviyorum yani. Aerodinamiğini seviyorum. Güzel araç. Evet, bu da özel donanım bir araç. Bakalım neler olacak. Şu anda hazırlanıyor araç ve bu parkurdan geçmeye çalışacak. Yalnız biz buraya çok yakın durursak bizi çamur banyosu yaparlar diye düşünüyorum. O yüzden araç geldiğinde biraz geri çekilmemiz gerekiyor. Kameramızı ve kendimizi korumamız gerekiyor. Çünkü inanılmaz olur. Çukuru çekelim, bak çukur. Derin bir çukur görüyorsunuz.
Çamur da şey ya.
Çamur da bayağı böyle şey bir çamur. Bakalım neler olacak. Ay yavrum, bayağı bir sağlam gitti. Evet, offroad parkurunun start noktasındayız. Araçlar buradan start alıyor ve buradaki kapılarda kendilerini zorlayıp buraları geçmeye çalışıyorlar. Araçlar bu şekilde özel donanımlı, görüyorsunuz. Mükemmel bir festival olmuş. Offroad severler için gayet güzel bir ortam. Çadırlarla, karavanlarla, offroad araçlarla gelmişler. Standlar da var burada. Bir taraftan fuar, bir taraftan parkurda mücadele, bir taraftan da arkada görmüş olduğunuz Sapanca Gölü manzarası. Gerçekten güzel, keyifli bir gün geçiyor. İyi ki bu şekilde bir şey planlamışlar. Emeği geçen herkese teşekkürler ediyoruz. Biz de keyfini çıkarmaya devam ediyoruz. Hadi bakalım.
Evet, Hayat Kime Güzel kanalı takipçileri, her 5 metrekareye bir offroad araç düşüyor gibi. Şu anda da bir Land Rover'ın önündeyiz. Demir tamponlu, özel donanımlı, Goodrich lastikli, inanılmaz güzel donanımlı şeyler, araçlarımız var burada. Bakın Mitsubishi, bu da çavuş tekerli. Gayet güzel offroad donanımı yapılmış. Böyle geliyoruz. Araçtaki çamuru görüyorsunuz. Zaten çamur offroad'un olmazsa olmazı. Çamur bu işin süsü. Bakın burada da mesela bir Grand Cherokee var. Burada da bir Land'ımız var. Dev gibi. Kare kasa Jeep Cherokee zaten efsane biliyorsunuz. Bakın offroad donanımıyla daha da güzel olmuş. Size böyle bol bol offroad donanımlı arabalar gösterelim. Hem keyfiniz yerine gelsin, hem de belki ileride böyle bir şey düşünenler olabilir. Bizim aracımız da burada, bak onu da çekmeden etmeyelim. O da offroad donanımlı bir araç sonuç itibariyle görüyorsunuz. Toyota Hilux. 2.4 dizel. Evet. Opel Frontera'ya bak, onu da güzel yapmışlar. Evet sevgili dostlar, görüyorsunuz burada bir offroad aracı var. Hard offroad aracı. Bu aracın markasını bilen varsa söylesin. Ben <laughs> markasını anlamıyorum. Gerçi markasının da ne olduğu önemli değil. Hard offroad dediğimiz gerçekten böyle çok üst düzey offroad araçları bu şekilde oluyor. Bakın hiçbir kaporta aksamı görmüyorsunuz. Kocaman çavuş lastikleri var. Ve her donanımı sağlam. Her donanımı offroad şartlarına uygun. Bakın burası da bir offroad aracın kokpiti. Daha yarıştan yeni çıkmış ve çamur içerisinde. Gördüğünüz gibi ekranları bile gözükmüyor. Nasıl bir aksiyonun içinden çıkmış olduğunu <laughs> görüyorsunuz. Bizim zamanımızda bir film vardı. Belki hatırlayanlar olur. Mad Max diye bir film. Gerçekten Mad Max'in arabalarına benziyor. Kocaman dev gibi bir şey. Çok enteresan. Ama keyifli olduğunu düşünüyorum. Burada da bir Land Cruiser Toyota. İşte efsane bu. Şuraya bakın. Toyota Land Cruiser. Gerçekten efsane bir makine. Her yer off-road araçlarıyla dolu. Dolayısıyla benim de anlatırken dilim dolaşıyor. Çünkü inanılmaz heyecanlı bir araç. Burada da bir tane böyle dev bir şey var. Bunun ben Nissan olduğunu düşünüyorum. Doğru mu düşünüyorum bilmiyorum. Evet, Nissan. Nissan Navara'ya benzettim. Her yer offroad araçlarla dolu. Nereye baksak her yerde bir offroad araç var. Bak şurada çok tatlı bir şey gördüm. Lada gördüm. Çok güzel toplamışlar. Lada Niva. Hoşuma gitti. Şöyle etrafından bir geçelim. Çok böyle şey donanım, çok fazla abartmadan donatılmış bir offroad. Önünde vinçi var bizim araçta da olduğu gibi. Lastikleri de bu şekilde ve gerçekten de keyifli bir araç olmuş. Keyifli bir Lada olmuş.
Evet. Devam ediyoruz gezmeye. Evet sevgili dostlar, Off-Road Festivali'nden size güzel görüntüler sunmaya çalıştık. Umarım keyifli seyirler olacaktır. Biz keyfini çıkarmaya devam ediyoruz. Siz de izleyip keyfini çıkarmışsınızdır umarım. Hayat Kime Güzel kanalını evinizde misafir ettiğiniz için, ekranlarınızda misafir ettiğiniz için teşekkür ediyoruz. Takibi bırakmıyoruz. Hayat Kime Güzel kanalına abone olup bundan sonra daha güzel içerikler izliyoruz. Farklı keyifli içerikler sizlerle olacak ve görüyorsunuz hala da offroad devam ediyor. Arabalar <laughs> basır basır ve inanılmaz güzel bir ortam var. Herkese selam, takibe devam diyoruz. Görüşmek üzere. Nasıl? Unimog. Çok enteresan bir Unimog. Evet, Offroad Festivali'nde yarış hazırlıkları başlıyor. Araba bu. Gayet de güzel duruyor buggy arabası. Evet, pilot Fatih burada. Pilot Fatih heyecanlı. Bekliyor bakalım ne olacak. Aksiyon bekliyoruz. Bol aksiyonlu. Hadi bakalım. Aracın içi böyle. Kendi aracının üstünde bak. Fatih Ford diye yazıyor burada. Bayrağımız da burada. Hadi bakalım. İyi bir yarış bekliyoruz. Evet, geliyorlar buradan böyle. Kayıtları alınıyor. Evet, üçüncü araba bizim arabamız. Burada. Biz de buggy ile yarışıyoruz. Hadi bakalım. Bekliyoruz neler olacak.
İndir kafayı, iki dolu gazla.
Evet, Hendek Offroad yola çıkıyor şu anda. Fatih start alacak. Hendek'te Fatih.
Hakan abi göndereyim mi?
Heyecanlar dorukta.
Hazırsak Recep Fatih bir uçuşu.
Buggy aracıyla geliyor. Aracın hafif olması bir avantaj.
Hendek Offroad için 3, 2, 1, start.
4x2 araç, 4x4 değil ve başladı. Evet.
Geliyor be.
Recep kullanıyor. Evet, iyi geliyorlar. İkisi beraber güzel geldi. Evet, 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 evet. Burayı da açtılar, gidiyorlar şu anda. Çok iyi.
Ey yavrum ne gitti be. Hiç gaz kesmiyor ki, tapa gaz gidiyor vallahi. Bas bas! Teker değil. Bas bas be! Çok iyi bir yarış çıkardılar. Aferin size be. Çok iyi bir yarıştı, çok iyi. Çok iyi bir yarıştı. Herkes sizi konuşuyor Fatih. Evet. Çok iyi yarıştı, güzel. Aldınız, aldınız.
Hüseyin Çalık, Hasan Çalık için hazırsak 3, 2, 1, stop!
Emre iş tamam.
Recep Güneş eğlendiniz. Bak sadece bizim değil, herkesin ortak kararı en hızlı. Yani orada konuşulan.
Evet, aldı en hızlı.
Ben sigara istiyorum, bir tane su istiyorum.
Bravo. Hadi bakalım.
Gel.
Bravo, bravo. <laughs> Aldı aldı.
Ne yırttık be. Ver. Recep abi.
Aferin size bak. İyi bir dereceydi ha. Vallahi güzel dereceydi. Herkes bunu konuşuyor bak. <laughs> Ben sana söyleyeyim.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Süre olarak gerçekten orada konuşuyorlar. Hakikaten yani güzel süre.
Evet evet.
Gel bakalım.
Çok iyi bir süre.
Videoda mısın?
Evet evet.
Bütün Sapanca bu adamı konuşacak.
Evet evet. Aferin sana. Aferin. Aferin. Ay yavrum gidiyor be. İyi basıyor.
Çek dediler ha, bu iyi sürüyormuş.
Giresun. Giresun.
Zevk verir dediler yani.
İşte geliyor. Giresunlu geliyor. Dehşet gaz basıyor. Evet, bizim üstümüze geliyor araba.
Güzel kullanıyor. Toza dumana katacak.
Yarış hazırlıkları devam ediyor. Evet, araçlar burada.
Ama hakkını verdi abi.
Akis kesti.
Ama hakkını verdi adam yani.
Verdi verdi.
O kırsa da geçerliliğini koruyor. Adam şovunu yaptı.
Evet. Bir hendekli aracımız daha yarışıyor. Başarılar dileriz. İnşallah iyi bir yarış çıkacak. Takipteyiz, bakıyoruz.
Hendek Offroad.
Hendek Offroad iş başında. Pilot Şükrü yarışıyor. Bir aracımız da burada var. Evet, makineler dehşet makineler görüyorsunuz. Evet, Hendek Offroad'un bir arabası daha burada.
Dur şimdi çıkarken aç öne gitsin olsun.
Hocam başarılar dileriz. İnşallah güzel bir yarış olacak. Hendek Offroad efsane yaratıyor bugün. Hadi bakalım. Çok iyi yarışlar çıkarıyoruz. Çok iyi de dereceler alacağız inşallah. Hadi bakalım. Evet, Hendek Offroad'dan Şükrü İndillioğlu çıktı. Pilot Şükrü çok iyi gidiyor.
Bak şimdi girişe bak. Çok güzel geldi. Güzel geldi Şükrü.
Çok güzel, aferin. Evet, evet, çok güzel geçti.
Oraya geçti tamam.
Hadi bakalım. Çok iyi gidiyor şu anda.
Herhalde bir derece merece almış.
O Şükrü abi, Fatih abi hepsine de bir derece alıyorlar.
Hendek Offroad ekibi bu yarışta çok iyi şu anda.
Gel yok bak. Gördün mü bak.
Ey yavrum be. Şuraya bak. Evet, Hendek Offroad'dan Şükrü geliyor. Evet, şu anda Yasin çıktı Hendek Offroad'dan.
Güzel gitti ama. Çok güzel. Güzel.
İyi gidiyor.
Vallahi güzel çıktı oraya.
Evet, şu anda kim geliyor? Şükrü geliyor.
Şükrü abi geliyor.
Şükrü son turunu atıyor. Evet, iyi bir uçuş.
<laughs> Çok iyi ya bu. Güzel zaman yaptı.
İyi bir derece çıkacak bu arabadan. Hadi bakalım. Tebrik ederiz. Güzel bir yarıştı. Eyvallah. İyi bir yarış. Tebrik ederiz. Güzel bir yarış. Hadi bakalım. Araba yandı şu anda. Araba alev aldı. Araba alev aldı. Yandı şu anda. Nazar değdi be. Vallahi nazar.
Parkura seyirci girmesi sakin olun.
Yandı be.
Ama yanmış, bir şey yok. Bir şey yok. Bir şey yok. Alışkın olduğumuz şeyler bunlar. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Abi arabayı itikleyerek turu bitirin de bari süreyi tutalım.
İt it it. Şu anda iterek bitiriyorlar. Süreyi yakalamaya çalışıyorlar. Araba iterek gidiyor. Evet, yarışın sonunu araba yandı. İterek götürüyorlar şu anda.
Ama derecemizi
Evet, dereceyi alıyoruz.
Turu bitir bari de süreyi tutalım.
Evet. Tamam, yarış bitti. Yarış bitti.
Maşallah dedi, araba döküldü.
İterek de olsa yarışı bitirdik.
Parkuru hızlıca boşaltın. Bakın diğer arabaya start vereceğim. Parkuru hızlıca boşaltın. Parkurda sivil kimse kalmasın. İbrahim Terzi, Abdullah Erdoğan, Ankara Lider Otoservis adına yarışıyorlar. Hazırsak 3, 2, 1, çık!
İyi bir yarış çıkardı. Muhtemelen yatak sardı araba ama. Bravo! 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 Güzel güzel yarıştı. Bu süre bile yetecek belki, bakalım. He? Bitiremedi mi?
Yunus, tebrik ederim kardeşim.
Tebrikler, çok güzel yarıştı.
Çok güzel,
Çok iyiydi harbiden.
Güzel yarıştı, hadi bakalım. Güzel. O da nazarı olsun. Yapacak bir şey yok. Herkes hendekleri konuşuyor burada. O da nazarı olsun.
Öbürü halletti işi, sıkıntı yok.
Son kadın yarışmak istiyor. Seyirciden kuvvetli bir destek alkışı alabilir miyim?
Evet. Evet, hadi bakalım. Aferin be. Oh, aferin.
Güzel. Bu araba da güzel.
Evet.
Oo.
Aferin, aferin.
Güzel. 3 yarış sonra Evet. Yarışın en hızlı dörtlüsü yarışacak. Birinci, ikinci, üçüncü genel klasmanda belli olacak. Hadi bakalım.
Bunlar kendi klasmanlarında hepsi birinci.
Birinci, evet, genel klasmanda.
Genel klasmanda şimdi birinciliği oynuyor.
Genel klasmanda oynuyor. Evet. Burada da Şükrü var. Bunlar hep Hendek Offroad. Hendek Offroad Recep. Hendek Offroad Şükrü. Yarışıyorlar. Evet, arkada da bu üç arkadaş yarışacak. En iyi dereceyi yapan birinci, ikinci, üçüncü olacak duruma göre. Bakalım, bekliyoruz start.
Recep Güneş.
Recep Güneş Hendek Offroad. Başlıyor. Hadi bas oğlum, alacağım bakalım.
Tekrar söylüyorum.
Fatih ile Recep. Başarılar diliyoruz. Hadi bakalım. Evet, start verildi ve başladı offroad. İkinci araba geldi gene Hendek Offroad'dan Şükrü. Evet, Hendek Offroad'dan Recep geliyor.
Bitir yavrum şunu be, bitir hayırlısını aşırı.
Araba kırılmazsa bu işi alırız.
Evet.
Dönmeyecek ki.
Dönmesin, sen gel gel.
Buraya mı uçacağım?
Belli olmaz.
Evet, Recep geliyor. Hadi oğlum be.
Hazırsa Şükrü Diloğlu geliyor.
Evet, Hendek Offroad'un en dişli rakiplerinden.
Evet, Hendek Offroad birinci oldular.
Burası bir arena değil. Bence bu alkış her klasmanda aynı şekilde gelmeli.
Recep ve Fatih.
Centilmence bir yarış yaptınız hepiniz. Teşekkür ederim. Tüm kupa alan herkese aynı güçlü alkış bekliyorum. Bilginiz olsun.
Evet.
Recep Bey sahneye alabilir miyiz? Geliyor mu? Gel abi gel.
Tebrik ediyoruz Recep'i ve Fatih'i.
GoPro'cu nerede?
Evet.
Evet. Ödülleriniz için aşağı inin. Ödüllerinizi belirleyin. Miyiz? Tamam mıyız? Eski birincisini anons edeyim. İnmeyin. Toplu fotoğraf çekeceğiz. Şükrü Mindiloğlu, Yasin Hamzaoğlu, Hendek Offroad.
Evet, Hendek S2 birincisi oldu. Bravo, tebrik ediyoruz.
Onları da alalım sahneye.
Tebrik ediyoruz.
Abi, ödüllerini de söyleyeyim abi.
Hadi çekelim.
Olduğu gruptan Mutahar Fil Beyefendi'yi alabilir miyiz sahneye?
Aldık geldik. İşte kupamız. Hendek Offroad'u tebrik ediyoruz.
Şimdi tam tersi, aynen o şekilde.
Pilotlarımız da.
Birincimiz Dilara Uslu, Tuğçe Uslu. Kupalarını vermek üzere etkinliğimizin ana sponsorlarından Kebap Kırkpınar'ın Yönetim Kurulu Başkanı İhsan Balkaya'yı sahneye davet ediyorum. Evet, alkışlar böyle olmalıydı.
Siz dua edin de motor patladı.
Hediyelerimiz ne? Hediyelerimizi de söyleyeyim bir yandan. Evet, genel klasman birincimize Yaman Offroad'dan Bam Stop, o burada. İkinci ve üçüncümüze Safari Oto'dan hediyelerimiz olacak. Onlar kargo ile gidecekler. Hemen ikincimizi söylüyorum. Recep Güneş, Fatih Meriç, Hendek Offroad. Evet. Birincimizin hediyeleri burada. İkincimiz ve üçüncümüzün hediyelerini Celal abi not alacak, size gönderecek. Osman abi, senin bütün hediyeleri Sefer abi mi alıyordu? Evet evet, değil mi? Evet. Osman abi sen gözden çıkartmıştın ya. Genel klasman birincimiz Osman Öztaş, Burak Öztaş, Sapanca Offroad Kulübü, Filoğlu Grup sponsorluğunda.